Dostum neyse, sıkma canını. Eninde sonunda yakalayacağız onu.
Aynen dostum. Garfield'ı Hulk'ın yanına bıraktığımız çok iyi oldu. Bayağı korktu ya kedicağız. Ne yapsın?
Aynen dostum, halkıma sahip çıkar. En azından biraz e, tatil yapmış olur ve kafasını dağıtır. Ta ki biz Venom'u yakalayana kadar. Umarım ona mutlu haberi verebiliriz.
Veririz veririz Şimşekçim. Ee neymiş bana yapacağın sürpriz?
Dostum bugün e, çok istediğim bir şeyi yaptım. Stres çarkını biliyorsun.
Ha evet, elde dönüyor böyle hani stres atıyormuşsun falan. Ya ben onu kullandıkça daha da strese giriyorum be Şimşek.
Tamam örümcekçim, e, şimdi girmeyeceksin. Hop şurayı bir atlayalım.
Bu da ne ya? Bu arabalar nedir Şimşek?
Dostum e, yakında süper kahramanların burada tehlikeli yarışı olacak. Onun için hazırlattırdım buraları. Sen de olacaksın malum.
Aa güzel. Tamam, bayılırım sürprizlere. Şu Venom'u yakalayana kadar eğleneceğiz diyorsun ha Şimşek.
Aynen öyle örümcek. Şimdi buradan yukarıya çıkacağım. Ondan sonra sana yapacağım sürprizi göreceksin. Stres çarkı.
Ya nasıl yani? Stres çarkıyla ne sürpriz olabilir ki Şimşek ya? Hiç sevmem ben onu.
Dostum sadece izle beni. Hadi bakalım gidiyoruz. İşte geldik. Sana yapacağım sürpriz buydu dostum.
Ne? Şimşek sen deli misin ya? Bu nedir ya? Kocaman kocaman. Of! Dev stres çarkları bunlar.
Aynen öyle dostum.
Vay canına. Nasıl kullanacağım bunu? Nasıl çevireceğim?
Ee, istersen bir dene bakalım.
Bir dakika bir dakika. Kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört, beş tane. Vay canına. Hepsi de birbirinden büyükmüş. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Vay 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 vay. E Şimşek nasıl çeviriyoruz? Anlatsana.
Dostum anlatmayacağım. Gidip kendin bul, tamam mı? Hadi bakalım git.
E tamam o zaman, bu yeşilmiş. Şurada ne var? E, turuncu, kırmızı, pembe ve siyah. Tamam o zaman şu pembeden bir başlayalım. Nasıl dönüyormuş bir öğrenelim bunu. Evet. Ne oluyor be? Of. Aha havalanıyor Şimşek, havalanıyor bu.
Hadi bakalım dostum, öğren.
Allah. Ne oluyor ya? Bir dakika. Tıpkı helikopter gibi. Hayatımda böyle bir stres çarkı hiç görmemiştim ha. Üstelik uçuyor. Umarım öyle çabucak durmaz. Vay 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 vay. Yukarıda kalkıyor. Dur bakayım. Biraz daha şu tuşlara basayım. Ne işe yarıyormuş bunlar? Vay canına, ileri doğru gidiyorum. Oo, ben bununla Venom'u çok kolay yakalarım be.
Ah, sanırım bir problem var. Evet, bu dumanlar da nereden çıkıyor? Ha, tamam. Stres çarkının bilyaları çok ısındı. Evet, aşırı ısınmadan dolayı ee, süresi azalıyor galiba. Bakalım dönme süremiz düşüyor galiba. Hadi, hadi kurtar beni. Umarım aşağıya sağ salim inebilirim. Evet, şuraya atlatırsam. Of, durma noktasına geldi. Neredeyse durdu duracak. Hadi oğlum, hadi azıcık daha. Şimşeğin olduğu yere gidelim hadi. Hadi bakalım. Of. Çok büyük ya. Aşağıda sinek gibi gözüküyor şimşek. Hayır, düşüyor. Bitti. Evet, hemen atlayayım buradan aşağıya. Ah, az kalsın boğuluyordum ya. Vay be, nereye gitti bu stres çarkı? Hemen bulayım onu. Bakalım suda kurtarabilir miyim? Aa, sanırım battı ya. Tüh, olacak şey değil. Evet, neyse şimdi geri dönelim ve Şimşek'in yanına gidelim. Hadi bakalım. Şimşek geldim dostum, geldim.
Dostum ne yaptın ya? Suya mı düştün?
Ya Şimşek süresi bitti. Yani çabucak durdu ve düştüm.
Tamam dostum, hadi bakalım devam et teste.
Tamam, şimdi o zaman bir de şu yeşili deneyelim ya. Fıstık yeşili. Çok güzelmiş ha. Fıstık gibi yani.
Hadi bakalım örümcek uç.
Uçuyorum Şimşek. Evet. Stres çarkımızı çalıştırdık. Ve havalanmaya başladık. Efsane bir şey bu ya. Efsane. Vay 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 vay. Yalnız var ya, orta taraf iyi sabit duruyor ha. Millet beni uzaylı sanacak be bununla. Çok güzel gidiyor. Evet, biraz ortalayalım. Vay canına, bayağı bir yukarıya çıktım ha. Evet arkadaşlar, çok güzelmiş bu stres çarkları. Ama yakında modası geçecektir. Ee, uçak olarak kullanabiliriz bunları ya da helikopter, pardon, her neyse. Şimdi geri dönüyorum. Umarım aşağıya düşmem. Evet. Kullanması çok kolaymış. Şöyle bir sağ yapıyorum, sol yapıyorum. Ondan sonra uç tarafı yukarıya kaldırınca yukarı gidiyor. Aşağıya eğince aşağıya gidiyor. Yalnız var ya, deniz manzarası da mükemmel. Başım döndü ya, takip edemiyorum. Şuna bakar mısınız ne kadar hızlı. Evet, şimdi tehlikeli yarışın yapılacağı parkura doğru gidelim. Evet, yeşille baya baya hızlı döndü ve uzun süre döndü. Yani diğer az önce kullanmış olduğum gibi çabucak bitmedi. Evet, bunu sanırım sağ salim indirebilirim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Biraz kaldıralım ucunu, biraz bas- basalım aşağıya. Şimşeğin tam arkasına park edeceğim bunu.
Evet, burası uygun. Şimdi yavaşça olduğum yerde alçalmam gerekiyor. Evet, biraz daha yavaş, biraz daha yavaş. Hadi bakalım. Güzel. Harika bir iniş oldu. Yumuşacık oldu. Tamam, sen burada dur bakalım stres çarkı. Hemen ben buradan bir geçeyim. Şimşek.
Örümcek! Nasıldı dostum?
Dostum harikaydı ya. Ah ah, var ya bunlarla Venom'u yakalasak daha da güzel olmaz mıydı?
Tamam dostum, Venom'u da yakalarsın bunlarla. Çok kolay olur senin için.
Doğru diyorsun Şimşek. Hadi bakalım şimdi şu kalanları da test edeyim mi, ne diyorsun? Yoksa gidelim mi?
Dostum test et ya, biraz keyfini çıkar. Venom'la çok uğraşacaksın sonuçta.
Tamam. O zaman e, bu sefer şu sarıyı alalım. Venom'u bu stres çarklarıyla yakalayacağım. Hadi bakalım şimdi. Yükselelim, yükselelim, yükselelim. Olduğumuz yerde. Evet. Şimdi tam gaz ileri basıyorum. Hadi gitsene oğlum. Aa, gitmiyor ya. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Örümcek daha iyi bas, daha iyi bas.
Tamam Şimşek, şimdi basıyorum gaza. Evet, işte bastım. Niye takıldı bu pedal ya? Şuna bak, bir türlü gitmiyordu, şimdi hızlandı. Aman aman aman, şu borulara çarpmayayım da. Vay canına, Şimşek bir anda arkamda kayboluverdi be. Stres çarkı bu kadar hızlı mıymış? Acaba şu siyah ee, şeyin içine, yani solucan deliğinin içine girebilir miyim ki? Kullanması biraz ee, zor ama. Dur bakalım. Evet, şöyle biraz yaklaşayım. Bakalım girebilecek miyim? Ah, yönümü ayarlayamıyorum ki. Ah, sola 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 sola. Evet, dümdüz gidelim. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi stres çarkı. Hadi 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 hadi. Of ya, ne biçim stres çarkısın sen. Biraz daha alçalmam lazım. Ah, yok. Yok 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 yok. Stres çarkıyla çok zor oluyor bu iş. Şimdi şuradan e, bu alanları iyice bir öğrenmiş olayım ki yarınki yarışta belki birinci olurum yani. Çocukların haberi olmadan. Bakalım kimler gelecek. Bayağı bir süper kahraman burada olacak arkadaşlar. Evet, şimdi geri dönüyorum. Tehlikeli yarışın yapılacağı bölgede efsane stres çarklarıyla uçuyoruz arkadaşlar. Evet, bunu da indireyim yavaşça. Hadi bakalım, az önceki gibi güzel bir düşüş. Hayır hayır, of. Of of. Çok fena oldu be. Nerede kaldı bu stres çarkı? Ah, neyse. Yukarıda asılı kalmış.
Hop. Şimdi tekrar yüzelim. Şimşek'in yanına gidelim ve son stres çarkımızın ne olduğunu bir görelim bakalım. Şimşek geldim Şimşek.
Hoş geldin dostum, hadi son stres çarkını da test et.
Ama iki tane var, bir kırmızı bir siyah.
Hayır dostum, kırmızı değil o, pembe.
Pembe mi ya? Allah Allah. Hayır, kırmızıymış Şimşek.
Ya tamam dostum, her neyse kırmızı mırmızı işte. Fuşya ya bu.
Aa evet, pardon Şimşek, fuşyaymış. Hadi bunu da kullanayım, siyahı kullanmayacağım.
Tamam örümcek.
Hadi bakalım, şimdi uçuyoruz. Oo, karşıda bir stres çarkı daha mı var, bana mı öyle geliyor? Vay canına, o nereden geldi ya, pembe hem de. Aa, demek ki benim haricimde başkaları da stres çarkı kullanmış. Evet, şu dağ manzarasının olduğu yerden şöyle aşağıya doğru bir gidelim bakalım neler var neler yok. Hafiften hızlanıyorum. Gerçekten çok zevkli bir e, araç ya. Stres çarkı. Elle çevrildiğini biliyordum ama uçan stres çarkının olduğunu hiç bilmiyordum. Şimşek işte bu ya. Hep sürprizlerle dolu. Evet, şöyle biraz alçalalım. Yakından bakalım aşağıdaki stres çarkına. Ah. Evet, o da düşmüş sanırım. Çok hızlı çevirmek gerekiyor stres çarklarını. Yoksa çabucak denizin dibini boyluyorsunuz. Ah, şuraya park edebilir miyim acaba? Şu arabalara bir baksaydım. Hayır, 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 hayır. Of, direklere çarptım. Olamaz, stres çarkı düştü. Of, alev aldı bir de ya. Olacak şey değil. Hemen buradan uzaklaşalım, patlama olabilir. Evet dostlarım, yarınki tehlikeli yarışta görüşürüz ve Venom'un da canını okuyacağız. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ha. Hoşçakalın. Bay bay.